Bizim hani on beş fiyat kazancın üzerindeki hiçbir hisseyi almamamız lazım.
Tabii. Ama büyüme hissesi olabilir.
E ama işte almasaydık o zaman mesela e, aylardır Astor, aylardır Gesan, aylardır Alfa Solar, Kontrolmatik çıktı, Hektaş'ın hareketleri, e, bunlardan da faydalanamayacaktın o zaman.
Tabii.
Yani aa çok yüksek deyip alma. Ha işte P E G rasyosu bize bunu veriyor. Bunu sağlıyor. Yani büyüyen hisselerde de F K ölçümünü daha sağlıklı yapabilmemizi sağlıyor. O yüzden böyle takip ediyoruz. Ama takip edeceksiniz. Yani şimdi dokuz aylıklarda da tekrar hesaplayacaksınız.
Evet.
Öyle böyle. Bende var mesela. Yani Excel'imde hazır böyle real time olarak tıkır tıkır orada hep yani hesaplar yapılıyor.
Bizim yayınlarımızı da takip edebilirler hocam. Burada konuşuruz zaten.
Aynen, aynen doğru.
Bir de size şeyi sormak istiyorum. Tüpraş temettü dağıtacak.
Evet.
Güzel de bir temettü dağıtacak. Pay başı altı virgül yetmiş yedi T L bir temettü dağıtacak.
Evet.
Petrolle olan ilişkisi de düşünüldüğünde şu anda o tarafta bir hareketlilik de var.
Evet.
Özellikle işte OPEC Plus'ın haberleri, Rusya'nın, Suudi Arabistan'ın üretim kesintisi haberleri petrol fiyatlarını destekliyor. Brent petrol geçen hafta doksan beş dolarlara vardı. İşte J P Morgan, Goldman Sachs gibi analistlerin hedef fiyatları var. J P Morgan iki bin yirmi altıda yüz elli dolara ulaşmasını bekliyor mesela. Hani hedefler de yükseltildi. Tekrardan bir bu petrol hisselerine olan notlar da güncellendi. Ne düşünüyorsunuz Tüpraş'la ilgili, temettüsüyle ilgili ve petrolle ilgili?
Tüpraş'ta bu tabii yılın ikinci ödemesini yapıyor. Zannedersem yine yüzde dört ile beş gibi bir temettü verimine falan isabet ediyor şu anda. Hani çok yüksek bir verim değil ama tabii ikinci kez ödendiği için o açıdan bence iyi bir verim. Yani temettü şirketi tekrar oldu Tüpraş. Tüpraş zaten yıllardır temettü şirketiydi ama son birkaç yıldır bu zararlar yüzünden çok temettü veremedi. Ama tekrar yeniden buna girdi. Zaten Koç Holding'in, Tüpraş'ın burada şey var yani biz ileride bu dönüşümde olan bir şirket. E, biz yine temettümüzü ödeyeceğiz diye ve ödüyorlar. Bu güzel. Bu bir. İkincisi petrol fiyatlarının yükselmesinden Tüpraş her zaman pozitif etkilenebilir. Çünkü Tüpraş yüksek kükürtlü petrolü alıp işleme yeteneğine sahiptir. Yüksek kükürtlü petrol her zaman ucuzdur. Yani bugün sizin işte Brent olarak okuduğunuz veya Texas W T I olarak okuduğumuz petrollerde kükürt oranı çok şeydir, düşüktür. Yani çok yakıcı, çok iyi petroldür ama bu petrol çok ucuzdur. Yani ucuz petrolü alıp işleyebilen yetenektedir. İşte bu R U P yatırımının en büyük şeyidir. Yani yıllardır yatırım yaptı Tüpraş. Bunu elde etti. Şu anda mesela petrolün yükselmesi Tüpraş'ın rafineri marjını pozitif anlamda destekleyecek. Bu bir. İkincisi, bir süredir Rusya'ya zaten bir ambargo uygulanıyor ve Rusya'dan kaynaklı da ucuz petroller çevrede var ve yani buradan da faydalanıyor olması da muhtemel olabilir. Bu da Tüpraş'ı mesela ikinci çeyrekteki o rafineri marjlarındaki yükselişi bize biraz da açıklıyor.
Bu yani devam ediyor. O yüzden rafineri marjlarındaki ve ürün marjlarındaki bu pozitif hareketlenme üçüncü çeyrekte ve yıl sonunda da devam edeceğini biz zaten tahmin ediyoruz.